Merhaba arkadaşlar, ben Switcher. Bugün sizlere Automatic Event Script ile karşınızdayım. Bu event script'ün diğer scriptlerden farkı, normal oyun normal gün saatinde belirliyorsunuz saati. O saatte istediğiniz itemler oyunculara veriliyor. Siz hiçbir şey ellemiyorsunuz. Hemen göstereyim. İlk önce ana komutumuz event. Event ayarla. Burası spawn. Yer spawn yapıyorum. Gördüğünüz gibi başarılı spawn yeri seçildi. Sonra event yerini seçelim. Yer event. Başarılı event yeri seçildi. Şimdi event ayarla saat. Normal gün saatini ayarlayacağız. Şu an 22.30. 22 saat 22 olarak ayarlandı. Dakika 30. Bakmak için ise event göster. Şu an saat 22.30. Tabi bu event'in küçük bir kötü yanı var. Küçük o da. Normal gün saatinde 31 olunca burada bir 5-10 saniye gecikerek oluyor. Onda da problem olmaz. Şu an ayarladık. Ben config yani options'tan dakikayı 31 32'de ya da aynen 32'de şey olsun. Event başlasın. Reload çekim hemen konsoldan. Sk reload event. Şu an 32 olunca, yani şu 32 olunca event başlayacak. Bekleyelim spawn'da. Reload çekerken eksi hataları alırsanız onlar hata değildir. Belirlemediğiniz için onlar yani sorun çıkartmaz. No problem. Evet, bekliyoruz. 22.32 olunca event başlayacak. İstediğiniz eventleri ayarlayabilirsiniz. Server ismini ayarlarsanız itemlerin ismi de olur. Şu an normal gün saatinde 22.32 oldu. Biraz gecikmeli olacak burada tabii ki. Bekliyoruz. Toggle downfall. Bunun gecikmesinin sebebi every minute, yani biz ayarlarken dakikalar çok çakışmıyor falan, o yüzden. Çakışsa iyi olurdu. Şu an event göster. Aynen, gördüğünüz gibi otomatik eventin başlamasına 5 saniye. 5 saniye bekliyoruz. Gördüğünüz gibi otomatik event başladı. İtemlerimiz geldi. Bekliyor şu an. Diğer itemler ayarlamışsanız veriyor, ayarlamamışsanız vermiyor. Otomatik event bitmiştir. Spawn'la ışınlanıyorsun. Gördüğünüz gibi herkes spawn'la ışınlıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.